Sıradan dişlerle hazırlanmış total protezler günlük yaşamınızda istenilen kullanım rahatlığını sağlamayacaktır. Göreceğiniz üzere bunun en büyük örneği lokmanızı çiğnerken protezinizin fırlamasıdır. Sizlere tanıtımını yapacağımız takım dişler, total protezler için hazırlanmış 24 ayar altınla desteklenmiş 28'lik manyetikli dişlerdir. Klasik total protezlerin ortaya çıkardığı birçok sorunu manyetikli total protezler ortadan kaldıracak ve günlük yaşamınızda istediğiniz kullanım rahatlığını ve konforunu sağlayacaktır. Parlayan yeşil oklarla gösterilen manyetik alan, protezinizin sağlam bir şekilde ağzınıza tutunmasını sağlar. Sıradan dişlerle hazırlanmış total protezler günlük yaşamınızda istenilen kullanım rahatlığını sağlamayacaktır. Göreceğiniz üzere bunun en büyük örneği lokmanızı çiğnerken protezinizin fırlamasıdır. Sizlere tanıtımını yapacağımız takım dişler, total protezler için hazırlanmış 24 ayar altınla desteklenmiş 28'lik manyetikli akrilik.